Hepinize selamlar dostlar. Bugün sizlerle birlikte Tekkit'in 5. bölümüyle birlikteyiz. Bu bölümde maden makinesi mi desem, yer delici mi desem adına bakacağız şimdi. Hemen bakalım. Yer delici diye biliyorum ben onu.
Ya yok.
Aynen, yer delici, yer delici.
Aynen. Yer derece.
Şimdi bu makineyi yapacağız. Onun dışında başka şeylere de gireceğiz. Güneş panelidir, odur budur şudur, birazcık burada haşır neşir olmuş olacağız. Şimdi bunun ananın amı Heh, tamam. Bana lazım olan da buydu. Şimdi burada crafting table var. Evin yeni hali bu arada bu. Gezdireceğim birazdan size ama bundan bayağı bir lazım. Şu an iki tanesini yapalım diamond için. Tahtaya ihtiyaç var. Şimdi buraları kesmeyeceğim. Önceki video 13 dakika oldu. Pek şey yapmadı beni. Olumlu olarak <clears throat> gözükmedi bana. 13 dakika olmaması için birazcık burada vakit kaybedeceğiz.
Bir zahmet.
Haklı olarak. <laughs> 13 dakika çok az bir zaman çünkü.
Açım Levent. Yemek senden soruluyor.
Zombi etlerini şeye dönüştürdünüz mü ya?
Oho hallettim de. He lan. Getir getir. En azından enerjisi varken atak şu zombilerin etlerini. Aa buradaymış zaten.
Şimdi demirler alalım böyle.
Okey, thank you.
O çarklar nerede? 6 tane yaptım ama ben. 3, 6, 7 tane gerekiyormuş.
Şu deriyi alayım şuradan.
Şu masa vardı.
Tamam.
Levent yanlışlıkla yapmıştı. Üstüne eşya koyup bırakabiliyorduk üzerinde. Onu bir daha yapma şansınız var mı acaba?
Bilmiyorum. 7 stack yün var burada.
7 stack yün var. Güzel, kablo yapımı kolay olacak. Kaktüse ihtiyacımız var bizim çok fazla. Ben alıp gelmiştim ama çölden. Şimdi bundan sonra altına geçmek gerekiyor. Altın da aldık. Kaç tane? 2 tane altın. Ama biz 4 tane yapacağız. Çünkü diamond'ı da çekeceğiz oradan.
Sen senin çantan var mı?
Var kankam da ufak çantadan.
Büyük mü istiyorsun? Tamam.
Büyük çanta tercihim olur.
Onu ben Levent'e yaptım da.
Ama onun için şey gerekmiyor muydu? Ah, diamondlar burada.
Yo kolay. Levent'e yaptım ben. Sana yaptım bir tane.
Kendine yapmadıysan bana yapma.
Kendime daha yapmadım. Kendime bir şeye gerek yok. İki tane çantam var çünkü.
Aman aman, diamond'ı yanlış kullanmayalım. İçim gider benim.
Enchant masasını da hallettim. Git oradan bas kazmana.
3 demir. 2 şey, 2 de bu da bu da. Tamam, şu anda hazırız. Şu an yer delici yapmaya hazırız. Yer deliciye bir mekan uydurmamız gerekiyor. Hala hazırda.
Ayarlarız.
Şunu, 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 şunu. Şunu, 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 şunu ve şunu. Evet, yer delicimiz hazır bu arada. <clears throat>
Lan oğlum bu ne?
Hile mi yaptın?
Hayır, ipeksi dokunuşum var ama
Ha, ipeksi dokunuş.
abi çok saçma. Ben bir tane daha kazma yapayım o zaman.
Burası gene kömür cevheri kazdı. Kankam ipeksi dokunuştu. Niye peki, hangi kazma, ne tür bir kazmaya verdin ipeksi dokunuşu?
Kendim verme. Şapir kazmada var.
Ha, bu yandığı halde nasıl hala kömür cevheri çıkıyor? Hah, çıkıyor, tamam tamam tamam. Bir an dedim ki ne oluyor amına koyayım.
Ha, onu kır diye mi verdin sen bana? Doğru söylüyorsun. Çıkar onu. Çıkar onu şeyden. Fırından.
Beyler, yer deliciyi nereye yerleştireceğiz şimdi?
Fuck.
Hı?
Yerdirici ayarlayayım yerine.
Agam, benim önerim maden diye kazdığımız aşağıdaki bu mekana yollanması.
Bence ben şuradan bir bak gel şu an. Laboratuvara gel.
Piston lazım aynen. Onun için şey yapmak lazım. Kömür motoru yapmamız lazım. Kömür motoruna ihtiyacımız var. Neredesin sen Levent?
Tamam.
Ha
Laboratuvardayım.
Ömer. Tam ben de laboratuvara geliyorum. FPS'imi kopardı ama geldim kankam.
Bak, bak buradan açayım.
Nereye yapalım?
Kocaman bir alan açayım. Oraya yapak.
Ama evin yakınında yapmak sakıncalıydı.
Vallahi benim için fark etmez. Eğer ya da dışarıdaki spawner'ın yanına yapabiliriz.
Ya benim aklımdaki şey ne biliyor musun? Madenin oraya koyalım. Maden çok aşağısı zaten. Ne dersin?
Tamam, hallederiz onu.
Tamam, şu anlık elde bir yer delici var.
Ben halledeyim hatta.
Yer deliciyi buraya bırakıyorum hemen.
Aynen. Bak şu an şura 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 bak.
Şimdi güneş paneli mevzusuna bir girelim. Gelişmiş güneş paneli. Tam biraz başımıza ağrıtacak gibi duruyor ama olsun olsun. En son şurada çelik basıyordum. Ki bastığım çelikte de çok doğru etmişim.
Bak buradan.
Dur bakayım, bizimkiler çelik basmış mı hiç? Basmışlar da iki tane. Yanlış şekilde öğrenmeyin bu arada çeliği basmayı. Çeliği demirin etrafına 4 kömür koyarak yaparsanız çok daha tatlı olabilir.
Zaten öyle yaptık kardeşim.
Ya bu durumu daha çok tatlıya bağlar. Daha az uğraştırır.
Lan kömür kullanma. Pil ver şuna ya. Pil taksın. Kanka kompresöre pil takın.
Agam, buradaki derileri aldım, yukarıdaki chest'e koyuyorum.
Tabii çalışıyorsa piller.
Bak, kaynak chest'i olarak burada onu kullanalım. Zombi şeylerini de oraya attım. <clears throat> Şimdi ben bu gelişmiş güneş paneli için neye ihtiyacımız var?
Kaç tane deri attın?
Kızıltaş yenileyici.
Kızıltaş buradan biraz alabiliriz. O erimiş taşlardan bulmam lazım.
Levent pilimi ver. Levent pilimi ver. Pilimi ver. Pilimi ver. Pilimi ver.
Taş. Evet. Şimdi bu gelişmiş wafer'dan yapmayı sevmiyorum.
Tamam.
Doğruyu söyleyeyim.
Şunu şöyle denesek olur mu?
<clears throat> Yok.
Oluyor mu?
Bir şey diyeceğim. Size görev versem olur mu ya?
Oluyor abi. Abi oluyor.
Bana 6 tane kızıltaş yenileyici yapabilir misiniz?
Tamam.
Şunları aldık mı?
Vallahi pilli oluyor. Nasıl olmuyor Levent ya? Aha durdu. Niye durdu lan? <laughs> Tamam tamam. Sorry. Okay.
Beyler hadi hadi. <clears throat> Videodayız.
Kızıltaş yenileyici.
Kızıltaş yenileyici 6 tane. 6 tane gelişmiş şey yapmayı düşünüyoruz. Elimizdeki kaynaklar şu an bayağı çeşitli.
Taş.
Bunu olumlu yönde kullanmak en iyisidir.
Taş. Taş. Okay. Kızıltaş yenileyici yapıyorum ben.
Elimizde diamond kalmayacak bu arada, onu söyleyeyim. Puuu, tecavüz gibi. Aa, elimizde diamond kalmayacak. Ananı sikeyim. Yetmiyor, diamond yetmiyor.
İki tane şundan
Lapis var mı evde?
var. Sandıkta dolu dolu var.
Ver bunları amına. Of.
Taş.
Diamond yetmeyecek.
Tamam.
Hiçbir şekilde.
İnşallah olur. Olmadı.
Burası değildi sanki. Burasıydı. Şimdi burası değil işimiz. Burası da değil işimiz. Burası da değil işimiz. Kömür, kömür. Buraya kömür yetiştirmesi lazım birisinin. Burada kömüre ihtiyacımız var.
Kömür nasıl yetiştiririz? Şuradaki chest'te olacaktı.
Bunlar farklı şeyler mi? Çelik külçesi. Ha, biri grafit, biri çelik.
Ben ne almaya geldim buraya? Ha, taş almaya geldim.
Tamam, çelikler burada.
Şurada.
Şimdi güneş paneli için. Aa, eyvallah.
İki tane mi yenileyici?
6 tane.
6 tane, okey.
Ya en az 6 tane bizim şeyimiz olması gerekiyor zorunda buna. Tamam, bundan yaparız. Bunu hatta yapıp aradan çıkartalım 2 dakikada. Şöyle. Ama bundan bir tane yapmamıza gerek yok. 3 tane yapsak bize 6 tane verir. Şunu at, şunu at. 2, 4, 6, 8, 4 tanesini yapmamıza şey yapıyor, izin veriyor. Nasıl yaparız? Yeniden çelik basmak gerekiyor. Neyse, biz bu bölüm temsili olarak bir kısmını halledelim bunların.
Tamam, buraya koydum.
Ne olur ne olmaz bir sonraki videoda farklı farklı çeşidini yaparız. Şimdi önce bunu yaptık diyelim.
Chest.
Gelişmiş wafer'ı yapacağız şimdi. Ver bana kanka yenilicileri.
Chest'te.
Yukarıdaki chest'e mi?
Altta, aşağıdaki chest'te. Ben kaynak getiriyorum buraya.
Eyvallah brom. Tamam.
Ne lazım olur?
Bunun yarısını buraya.
Alüminyum lazım olur sana.
Buraya.
Bir de kalay lazım olur.
Bundan 3 tane. Lan oğlum bunun enerjisi gitmesin ama. Ben bununla bir şey yapıyorum.
Hangisi?
Devre fabrikatörü. Bu kömür enerjisi yetmiyor mu buraya? Ha dur, yettiriyor. Tamam, yetiyor yetiyor. O kömür onu darlıyor, tamam. 1.
Kanka pil takayım mı ona?
Of. Bu çok karın ağrısı bir olay ya. Takabilirsin kankam, takabilirsin.
Pil takayım mı ona?
Burada çok işim var çünkü benim.
Pilim ona pil takıyorum.
Burası acayip karın ağrısı bir olaymış.
Tamam, taktım sana pili.
Şimdi 3 tane yapsak, 4 tane yapsak. 4 bundan yaptık. Oğlum bu çok kanser bir şey ya.
Neyle?
3, 4. 3 tane de bundan kalıyor. Buraya lapis atıyorsun. 9 tane çıkıyor.
Bunun,
Dur bekle bakalım. Bir şekilde çaresine bakmaya çalışacağız. Şu an elimizde 4 tane gelişmiş güneş paneli var diye varsaymamız gerekiyor.
şu an ne lazım başka söylesen bana.
Kankam şu anlık ne lazım bize? Şu an yapabileceğim bir şey yok. Ağır yün, ağır alüminyum tel yapabilirsin 2 tane. Pardon 2, 4, 6, 8 tane.
Okey. Evet.
Peki
Tamam.
bunu bana alüminyum tel de lazım. Cam da lazım.
Tamam hepsi bak önündeki sandıkta. Hepsi önündeki sandıkta.
Cam aldım. Alüminyum tel. Tel şu an yok elimizde. Teli yapalım 2 dakikada. Hatta burada tel için item varmış. Ben teli yapıyorum hemen.
Ben de yaptım tabii.
Ha, sen yaptın mı?
Ee?
İyi o zaman ben bıraktım bunları buraya. 18, 27 tane. 3. Aynen.
Al telim burada. Telini koydum oraya.
Tamam buram. Eyvallah.
Ağıra geçeyim şimdi. 42 tane normal yaptım.
Ağır, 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 ağır. 2, 4, 6, 8 tane ağır lazım bize. Ben normallerini alayım bunların.
Tamam.
Şöyle altına dizdik. Bunu buraya attık. Buraya da bunları koyduk. Ver. Ver. Ver.
Yanlışlıkla 60 tane. Ha gerçi doğru lan.
Şimdi. Oh.
Şimdi ağıra nasıl yapıyoruz? Ha yayın ayarını.
Şöyle biraz dengesiz olacak ama olsun. Ortaya tel koyuyorduk. Yanlış. Aynen yanlış hatırlamıyorum. Bu arada bana verdiğin tellerin hepsi bitti.
Dur. Bir 40 tane daha 30 tane daha koydum şeye sandığa.
Tamam tamam. Yeterli. Ama yetmez. 3 tane, 3 taneye düştü. Lanet olsun.
3 şu an elimizde 3 tane şey oldu aga. Aga.
Bak alüminyum tel de koydum içine.
Kalın tel, kalın tel, kalın tel, kalın, kalın, kalın. Şu an kalın tel eksik.
Bak ince de koydum, kalın da koydum.
Kalın tel eksik şu anda sadece elimizde.
Kalın tel ne lan? Kalın tel 13 tane koydum sandığa.
Alüminyum. Hani lan? Aa tamam, ben görmemişim, özür dilerim.
53 tane de normal var.
Tamam. Şu anda amaçladığımız kadar yapamadık ama elimizdeki yedek eşya olması bile yeterli yani buraya. Eksik koydum bir tarafa. <laughs>
<laughs> Ben gidip tekrar şey.
Aa güzel fikir, güzel fikir.
Heh, orada boşluk var. Şimdi şöyle yapacağım. Bir kalın bir ince mi yapıyordun? Nasıl yapıyordun?
Ya hepsinin kalın olması bizim için daha makul olurdu ama bunu... Oo, kullanışlıymış. Al, çık oradan.
Neyi çıkardın?
Bak oralar kablo döşeme yerleri, kırmızı olan yerler. Buradan bir hat çekebilirsek eğer ki çekeriz buradan hayli hayli.
Tamam bak ucunu gönderdim sana, al oradan.
Kankam alayım da bende kablo yok şu anda.
Geliyorum.
Etkin. Şu anda güneş yok. Tamam, sıkıntı yok, güneş olmaması normal. Tamam abi, ben bunları çok güzel bir şekilde yerleştirdim. Ama birazcık sakat durdu ya. Bunu böyle koysak. Buraya koyacağız. Buraya koyacağız. Buraya koyacağız. Aa, pek simetrik olmamış ama olsun. Kankam elektriğin fazla geçmesini istiyorsan hepsini kalın yapman gerekiyor normalde. Ben öyle biliyorum.
Yani şu an idareyle. Aralara kalın ata ata.
Tamam, şu anlık bu kadarlık olmuş olsun. Şimdi yer delicimizi yaptık. Güneş panellerimizi yaptık. Video esnasında yaptık. Bu arada bunların birçoğunu kesmedim, gördünüz. Şimdi yer delicimizi yerleştirmek için kömür motoruna ihtiyacımız var. Levent, beni duyabiliyorsan kankam kömür motorunu yapmaya başlaman gerekiyor. Kömür motorlarını... Kömür motoru. Motor o zaman. Motor diye yazacağız. Motor. Aynen motor. Aynen motor. Motor diye aratacağız. Taş dişli. Taş dişliyi ben sana çıkartabilirim istersen şu anda. Hemen çıkartayım sana taş dişliyi.
Ya hepsini yapabilirsin arkadaşlar. Hepsi var.
Biraz yardımcı olalım oğlum.
Şunu at. 37 tane daha alüminyum tel var. Onu da at.
Taş dişli yaptım. Buradaki chest'e koydum. Levent arkanda. Taş dişliler. Burada 7 tane taş dişli var kankam. Taş dişli gerekiyor kömür motorlarını yapmak için. Bak orada 7 tane taş dişli var. Şimdi sen benle gel Ömer. Madenin içinde bu şey yerleştireceğimiz yeri bulalım.
Geleyim.
Yani birlikte karar verelim.
Benzin.
Ha şeyi mi? Tamam.
Yer delici. Benzin vakumlama aracı da yapacağız ama o bu videoda değil. Bu videoda çok fazla içerik olmuş oldu şu anda.
Fazla aşağı inmesek.
Doğru söylüyorsun. Kablo çekmesi var daha çünkü.
Sağda ya da sağda yolda
Tamam, buradan bu tarafa yapalım. Ne dersin?
bak. Tamam sen o tarafa git ben bu tarafa gideyim.
Geniş kaz da bari içine girmesi rahat olsun.
Okey. Kaç blok gideceksin ileri?
İşte birlikte karar veriyoruz şu anda.
O zaman sen oradan 5 git ben de buradan 5 gideyim.
Kazım alanı olacak buralar. 2, 3, 4, 5.
10, 12 olacak. 10,
Bak şu anda geldim 5. 5 ileri çıktım bu kadar. Ben bunu ama bir şey diyeceğim, bu çok
12 12 olsa olmaz mı işte?
çok kalın olmadı mı buraya?
Ne buraya mı?
Evet gençler, videoya devam ediyoruz.
Düşünelim.
Şimdi burada bir adet yer delicimiz ve bunun kömür motorları var. Buradan yavaştan
Evet, evet, bak bak evet.
maden işini koparmaya çalışacağız. Umarım beklediğimiz gibi gidecek. Pek sanmıyorum beklediğimiz gibi gideceğini ama biz bunu ne zaman oynasak <laughs> böyle oluyor. Bir kömür motoru falan kullanıyoruz. Ama gel gelelim getirisine getirisine geldiği zaman baş. Lan oğlum. <laughs> O kadar da iyi getirisi olmuyor. Isınma, ısınma, ısınma, ısınma.
Şunları al.
Şimdi size bunun biraz çalışıp çalışmadığını göstereyim. Ondan sonraki süreçte zaten şey yapacağız. Bunun kazmasına yardım edebilirim size göstermek için hemen. Şunları biraz kazalım.
Şu an üstünde ip var mı? Örümcek ipi.
Üstümde örümcek. Yok kankam. Üstümde örümcek ipi yok.
Burada bir yerlerde olacak o zaman.
Burayı makine kazacak ama videoda göstermek için şey yapıyorum. Birazdan videoyu kapatacağım çünkü. Teşekkür ederim kanka.
Örümcek ipi nerede?
Kırmızı şeye rastladın mı Levent?
Aha burada. 8 4
Oğlum bu kırmızı şey nerede? Bunun içini kazıyor olması lazım. Bir şey diyeceğim, bu çalışıyor mu ya?
tane 4 tane daha lazım.
Çalışıyor olarak görünüyor. Peki bunun kırmızı Ah burada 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 burada. Tamam. Gelmiş. Evet gençler, bu gördüğünüz makine otomatik siliyor. Tamam, daha kazma kanka. Çünkü boşluğu silmeye başlayacak kendi kendine. Evet, şu an gördüğünüz makine böyle dümdüz aşağı bu kadar büyük bir alanı kazacak tabii. Bu kadar büyük alan derken şu sarı alanın içerisinde kalan bölgeyi gördüğünüz kadar ufak değil. Evet, bu videoluk bu kadar. Yer delici yaptık. Güneş panellerini yaptık. Pek de bir şey yapmadık onun dışında ama bence yeteceğini düşünüyorum.
Ben videoyu bitiriyorum.
Yani.
Bir video daha görüşmek üzere. Bize destek olmak için abone olmanız yeterli. Paylaşmak isterseniz eğer arkadaşlarınızla izlemek için paylaşabilirsiniz. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Beğenmediyseniz dislike butonuna basın. Sizden ricam niye beğenmediğinizi yorumlarda belirtmeniz. Tabi isterseniz. Neyse, dediğim gibi ben videoyu bitiriyorum. Hadi bay bay.